NDMC Furkan'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan, bugün sizlerle NDMC Survival'ın yok. Furkan'la Survival'ın 3. bölümünde karşınızdayız. Yanımda Berke ve Zeynep var. Şimdi ben ilk şunu düzelteyim.
Uçan bir peri.
Sonra speed kontrolü alayım.
Valla benim skin böyle daha güzel oldu harbiden ha.
Tamam.
Furkan bu
Hatırla.
Kadın adam.
halıları nereden buldun?
Hı?
Ne?
Halılar evin içindeydi.
Evime istiyorum ben bunu.
Ben yaptım bunu.
Ben istiyorum.
Neyse.
Ben
Arkadaşlar eğer izlemediyseniz Herobrine filmimizin, yani çekilememiş Herobrine filmimizin failini
Furkan video hakkında bir şey spoiler vereyim mi küçük?
Failini
ver. Hayır, hayır verme.
Annem orada bir köylü var.
Arkadaşlar izlesin.
Hemen soralım. Harbi çok komikti ya. Aa benim topladıklarım.
Şuzan düştüm.
Mushroom.
Heh. Allah rahmet eylesin. Allah kurtarsın.
Ölmedim ki. Ben de kurtulamazsın kolay kolay.
<laughs> Mal mısın?
<laughs> O neydi o?
<laughs> Ben ölmem kolay kolay.
İki inek dans ediyor. Vallahi. Aha hoç.
Ah! Ya Zeynep'e suikast düzenleyeyim derken ölüyordu.
<laughs>
Kendi tuzağına kendi düştü.
Yanında önemli bir eşya var mı? Olta var, tamam.
Olta.
Olta olmayaydı bir tane vuracaktım sana.
Kendi tuzağına düştü. Ben ne ettim? Ne?
Ya gerizekalı mısın?
Onu. Sen beni öldüremezsin.
<laughs>
Ben kolay kolay ölmem.
Berke sen diğer tarafa git.
Lan ilk ben geldim.
Ben kolay kolay ölmem. Sen beni öldüremezsin.
Berke.
İlk ben geldim.
Bu ne?
Berke.
Popo deliği mi?
<laughs> Ah! Ne yaptın lan?
Lan ölüyorum salak.
Kaçın, ben eve gidip dans edeceğim.
Ver şunu.
Ben kolay kolay ölmem.
Hadi sen diyor.
Lan bu ne? Şu da gelsin.
Geyriksim geldi. Geyriksim. <laughs> Geyriksim. Ben bu skinimle ölmem. Çok güzel skin.
Ah!
Skin. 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 Skin.
Zeynep tamam. Şey yapma.
Şey
Şey yapma.
Hayvan gibi şey yapıyorsun ya.
Neredesiniz çocuklar? Biliyorum, ben de öleceğim.
Senin yüzünden ölüyoruz.
<laughs>
Aşağı kum düştü.
Hocam.
Heh, <laughs> öldü.
Gerizekalı. Ah!
Yer neredeydi? Eyvah.
Furkan iki inek artık orada çiftleşecekler ha. Birkaç bölüme.
<laughs> Aynen.
Yavruları aşağı düşecek, efkarlanacaklar.
Neresiydi?
Ben indim vallahi aşağı.
Obo! Tekrar düştüm.
Furkan?
Çıktım tekrar düştüm.
Furkan?
Furkan.
Ne?
Hello.
Bu yolu biliyor musun?
Hi guys.
Oğlum çıktım tekrar düştüm ya.
Hi guys. Aynen ha, tam çıkmışsın. Anam! Furkan bu sefer bu bölüm arkadaşlar difficulty kapalı olacak galiba.
Furkan neredeydi yol lan?
Büyük ihtimalle.
Ben biraz odun kıracağım.
Uf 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 ölüyorum.
Ne oldu?
Kum düştü.
Ben biraz odun kıracağım Furkan. Seni de kırayım mı?
Mal mısın?
Evet seni de kır. Home me papa.
Ha bir dakika, gelmişken şu Zeynep'in experlerini alayım.
<laughs>
Experlin. Experlin. Diyemedim.
Bu kadar odun bize yeter. Furkan bir de şimdi yanlışlıkla tüm oduna crafting table yapıyormuş.
<laughs>
Oh tamam. Tam zamanında bıraktım. Bu ev benim mi?
Önemimiz.
Lag var.
Domuzcuk.
Lag var sanki biraz.
Domuzcuk. Domuzcuk.
Tam yokmuş.
Bir sevimli domuzcuk. Bir öte bir yana dolaşır
Furkan.
Hı.
elbette.
Bey görüyor musun?
Var ya, Enchanted Table olsaydı şimdi. Evet görüyorum.
İnek çok hızlı koşuyor. Ama ben onu yakalarım. Benim gücüm var. Benim gücüm var.
Allah kılıcı var.
Kimin?
BK.
Mike.
Oğlum çüş hayvan. Yürü git. Hayvan.
Lan.
İncaktık neyin ol?
Bir dakika lan. Lan benim evim zannettim. Çık. Ya oğlum mal mısın?
Hocam.
Bak.
Ben
Gidin de öte
Vururum.
ölmek istiyorum.
yanda oynayın.
<laughs> Suya düştü.
<gasps>
Kim?
Ne ne ne.
Git öde de oyna lo.
Ne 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 ne
Ben o evi senin için sömürüyorum.
ne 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 ne. Aa, et yüzüyor havuzda.
Bu evi sömürelim biraz.
Yani sen mi?
Biri bana vurdu.
Havuzda et yüzüyor. Aa, ölüyorum.
Biri bana vurdu.
Ha, çıktım. Aha, yine ölüyorum.
Kayı mı gördüm ben?
Benim evim yok.
Ben buldum.
Zeynep evimden kovuldun.
Ben buldum.
Neden?
Çünkü orası benim evim. <laughs>
Ben buldum. İsmine gelebilirsin.
Drone.
Ya neresi ya yol? Furkan bu yolu biliyor musun?
Lag var lan.
Furkan bu yolu biliyor musun?
Lan bak kılıçla yapıyor bir de.
Ben çıkıp geliyorum.
Belki.
Oha! Elinle iki vurdun. Hacker.
Hakır.
Lan çıkamıyorum.
Hakır.
Heh. Lan. Lan hayvan.
Ula kritik bir vururum var ya ölürsün.
Camı kırdım. Maşallah. <laughs>
Maşallah dedim sana. Dedim.
Furkan bir şey demek istiyorum sana.
Didi didi didi.
Hı.
Neden bu kadar lag var?
Ramazan'a iftarda gana gana için.
Tabii senin serverın olursa lag olur tabii.
Ya Furkan.
Difficulty'yi açtım ben.
Aa!
Zeynep yok.
Chill. Chill. Aha sesi gördüm. Hayır.
Varahu varahu varahu.
Furkan.
Zeynep neredesin? Zeynep neredesin?
Geliyorum.
Zeynep neredesin?
Geliyorum.
Niye çıktın oyundan?
Çünkü dünya sonu. Çünkü size geleceğim.
Varahu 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 la.
Neredesin?
Aha gördüm sizi.
Neredesin?
Hamsi.
Neredesin?
Köydeyim şu an. Geliyorum.
Neresindesin? Beni görüyor musun? Gör.
Mörçük.
Zeynep! Bana bak Zeynep.
Furkan hocam.
Zeynep full bana bak.
Bakıyorum. Aç çocuğu.
Oğlum niye bone meal yaptın o kemikle?
Aç benim hakkım.
Oğlum ben kurt yapacaktım.
O kurt senin olamaz ki. Furkan!
Seni oltayla çekerim.
Sana odun olurum.
Gel buraya.
Sen kimin dayısın lan?
İşte
At hırsızı.
Otur.
At hırsızı. Ha çekilmiyor. Allah!
Bize de taşma cücük.
Zep evimden git.
Ha, merdiven.
Zep. Furkan bir şey demek istiyorum.
Ne?
Bir şey derim fakat Zeynep'i eve geri alacaksın.
Ne? Söyle.
2 tane kemik vardı. Birini yaptım. Bu arada bunu da kıralım bari. Zep dur.
Berke sen de kovuldun.
Ben de mi kovuldum?
Hayır. Zehmet kovuldu ama. Çünkü bana vurdu. Vurdu.
Belki sana vurmadım.
Hayır.
Ben de kovuldum. Gel Zimet.
Canım azaldı hayvan.
Git lan.
Gel Zimet.
Lan canım bir 2,5.
Sana meşaleyle dalarım. Bekle.
Gel küçük küçük.
O zaman eşyalarımı alacağım.
Oha. Hayvan olsun. Ben de alacağım.
Eşyalarımı alacağım, gideceğim sadece.
Ben de.
Bunların hepsini ben yaptım.
Oha Zeynep.
Bunların hepsini ben yaptım. Sonra şunlar benim.
Gel sömür sömür. Ha, sömür.
Dur bunlar.
Benim sadece bunlar.
Benim 10 tanesi dur. Tamam.
Ha, sömür ha sömür. <laughs> Sömür.
Benim bunlar var. Sadece bunlar.
Çürük eti de alaydın.
<laughs>
Ha, dondu salak.
Eşyalarımı. Furkan.
Ver eşyalarını.
Vermeyeceğim. Za. Mama mama mama.
Neyse tamam, adam gibi oynayalım bak, bölüm boşa gidiyor.
Ben Furkan'ın evinde olmam o zaman.
Tamam git. Zaten istemiyorum ki.
Sen bu bile istemez.
Hadi herkesin evi olsun. Ama barışacaksınız, tamam mı?
Bay bay. Ha, çok barışırım ben bununla.
Ayıp ayıp.
Ay ay.
<laughs> Neyin peşinde?
Gay gay. Gay gay.
Tamam ben de kim? Hepimiz komşu olacağız, söyleyeyim.
Hayır, ben bununla komşu mu olurum?
Ben Furkan'ın tam karşısındaki evde olacağım.
Hamsisin o zaman.
Burası benim. Bu tarla benim.
Ne tarlası lan?
Tarla senin mi?
Evet.
Ne alaka?
Senin paran mı? Ekmek parası lan bu. <laughs>
Benim de ekmek param.
Senin neyin ekmek? Ekmek senin neyin ekmek?
Bu tarla da benim.
Lan! Bana tarla kalmayacak.
Tarla yapacak hiçbir şey yok ki bende.
Bende ağaç var.
Neyse bombayı var.
Bombiyo.
Aa, ne yapacağım biliyorum.
<laughs> Ben bir şey yaptım.
Bu evde benim o zaman.
Lan!
Ne?
Evimin taşını almış biri. Ben de seninkini aldım.
<laughs> Lan sus.
<laughs> Zeynep aldı benim evimin taşını.
Neyi?
Evimin giriş taşını. Sen aldın.
Gıtış. Gıtış ne?
Gıtışsın sen. Göt oy.
Göt.
Göt dedi. Çüş dedi. Ben başar.
Başarım.
Oo, bunlar güzelmiş. Aa, benim evimin arkasında zaten tarla gibi bir şey var. Çok güzel.
Belki ev değiştirmeye ne dersin?
Yalan.
Ha?
Ev değiştirmeye ne dersin?
Hayırdır.
Var ho var ho. Zeynep senin evin neresi?
Aman aman. Gelsin dünya.
Valla evin içerisinden bir şey almak yok ha.
Tamam. Zeynep senin evin neresi?
Bok yiyesiler.
Zeynep senin evin neresi? Benim yatağımı alıp kaçmışsın.
Ha.
Ver o yatağımı.
Bende değil ki.
Berke.
<laughs> Yanlışlıkla almıştım, üşendim sonra.
Ver o yatağımı Berke.
Yataktaki tüm eşyaları tek başına mı topladın?
Ver.
Al.
Nerede?
Evine gir görürsün.
Bak yine biri taşımı almış. Berke sen alıyorsun.
Sen alıyorsun biliyorum.
Taş hırsızı.
Birini al.
<laughs> Aldım. Al. Ya Berke.
Ben onu aldım, tamam.
Allah Allah.
Bak.
Allah oskuncuk pişman.
Ya benim taşım yok. Bana taş gelmedi.
Al.
İçerim ya.
Ha hele şükür.
Ben bir kere zenginim.
Çok. Götürsün sen götür götür.
Baksana.
Lan ne vuruyorsun?
Yanlış.
Götürsün sen götür götür.
Yanlışlıkla vurduğum için
Özür dilerim.
özür dilerim.
<laughs> Doğru bildim.
Gidin öte yanda oynayın. Crafting.
Crafting table.
Table değil, double.
Table. Table.
Başkasının bölümünde şeye bir şey yazılmıyor Sigma.
Niye? Ver ben yazayım.
Berke yaz şunu. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Şuna Berke yaz.
İçerim ya.
Bir dakika. Benim hacı kalkabilse.
Haydi.
Heh, tamam. Geldim.
Mere Berke 03 yaz.
Nereye? At onu bana.
Jester sızı.
Şuna. Şuraya. Bak vurdum yere.
Tamam.
Mr. Berke 03 yaz. Furkan sen çürük et mi kaldı bir tek? Ha?
Ne?
Sen yemek olarak bir çürük et mi kaldı?
Yo, patates.
Patates.
Kaç tane biliyor musun?
Biliyor mu?
Ya gerisini bana versene.
28 tane.
Gerisini bana ver.
Oldu.
Nerede? Şeyi ver diyorum.
Heh, al.
Sigmaş. İçerim ya. Gidelim ya.
Aslında ben bir şey daha yazacak.
Neyse şunu da yiyeyim.
Haydi.
Ver yazayım.
Bir dakika dur.
Bu ne? Sen mi değilsen?
Öf.
Peki.
Bilemedim bir türlü, dur.
Sevmediysen peki.
Sus sen.
Aa, yazabiliyordum.
Sevmediysen peki. Koş dedim sana pis domuzcuk.
Puvo.
Aha ha ha.
Nerede? Benim diğer şeyim yok. Tabelam. Yok oldu.
Nasıl yok o?
Biri yok oldu. Birini koydum kırdım yok oldu. Adamı hasta edecekler.
Ne oluyor la?
<laughs>
Bak kırdığın tabelalar geri gelmiyor.
Peki senin tarlan hangisi?
Seviyeniz kaç? Seviyeniz kaç? Daha bir seviye bile mi değilsiniz?
Ne Furkan bir sus ya.
Evet.
Sen konuşunca oyun donuyor.
Bak tabelalarım yok oluyor. Ha. Niye çıktın Zeynep?
Gel oyun donu. Belki senin tarlan hangisi?
Benimki mi?
Hı?
Haydi yapalım. Çüş, bu ne?
Bilmiyorum. Neyse.
Hepsi Zeynep'e. Hepsi Zeynep. Tek bir tane belki, hepsi Zeynep.
Furkan. Tarlan hangisi?
Furkan şuna bak. Hey Furkan.
Hey, tarlan hangisi bu mu?
Ne? Evet bu. <laughs> Bekle, ben düzelteceğim orayı, utandım.
Furkan benim kırdığım tabelalar gelmiyor. Şunu kırabilir miyim?
Hayır.
<laughs>
Furkan camdan bana baksana. Camdan bana bak.
Adama bak, buraya iki tane crafting table koymuş.
Gelme.
Ya Furkan benim o, bırak beni.
Çık.
Benim botum bu.
Çık.
Benim botum.
Bir şey soracağım.
Ben de arkana.
Benim botum.
Furkan bu clay'leri kim topladı?
Ben de binerim.
Benim botum.
Furkan
<laughs> Bekle, öleceğim öleceğim.
Git.
clay'leri kim topladı?
Ne bileyim.
Evdeki.
Ne bileyim.
Zeynep sen mi topladın?
Neydeki clay'leri?
Çak.
Clay'ler.
Ya oğlum. Ya benim tüm odunlarımı almış birisi. <laughs> Ya Zeynep.
Ya vallahi öleceğim öleceğim.
Belki evimde ne yapıyorsun?
Malsın.
Malikaneme hoş geldiniz. Bir şey soruyorum. Bu clay'leri Zeynep mi topladı?
Ne bileyim ben.
Zeynep sen mi topladın? Hani pişirip tuğla yapıyoruz ya.
Neyi? Hayır.
Kim topladı?
Ben değil.
Ben de toplamadım.
Ben de değil.
Ben topladım ha, ben topladım.
Ya sinek girdi gözüme.
Vallahi kim topladıysa o alsın diyecektim. O zaman kimse toplamadıysa ben topladım.
Yiyeceğiz. Aa, yine korktum zombi.
Şimdi
Korktum, zombi kapının önünde. Aha.
Allah, benim kapım açık. Kapan. Bir dakika lan.
Berke önüne bak. Berke korktum zombi.
Hı.
Zombi kırdı kapımı.
Kırdı mı?
Evet.
Furkan orada mı aldın?
Hayır, iyisi.
Demek kırmıyormuş.
Aa. Belki zombi sana geliyor galiba. Birisini gördü gidiyor tarla. Bir tane tarlaya gidiyor bu. Kapımı kırdı. Ama levelim çok geldi.
Nerede bu?
Ha.
Nerede bu?
Al şunu, şunu.
Nerede bu?
Ben de gidip bir kılıç yapayım.
Ah! Lan gerizekalı. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel dedim.
Kapım kapanmıyor.
Dur lan artık. Daha kaç kere vurman gerekiyor ölsen?
Git lan.
Geldi lan.
Öldürdüm.
Sağ ol.
Furkan.
Kahramanım.
Lan.
Evimde ne işin var?
Ben sana bir boş elle vurayım.
Oha! Kapının arkasından vuruyor hayvan.
Ya kim benim kapımı açıp gidiyor?
Ben de
Berke.
Gitmiyorum ama. Açıp gitmiyorum bak.
Gidiyor, evindesin. Evindeydin daha demin. Seni var ya mahvederim.
Bak böyle yapıyorum.
Bak yine kapattı. Bak Berke yeter artık.
Tamam. Tamam.
kızma.
Hiç mi şey yok? Furkan bir seri yapalım mı? Şey gibi. Neydi ya? Böyle kendimiz gelişip krallık kuruyoruz böyle. Flat bir dünyada. Yok flat değil.
Bilmem.
Normal bir dünyada. Gelişip krallıklarımızı kurup birbirimizle savaşıyoruz. Ya da takas falan yapıyoruz. Öyle bir seri yapalım mı?
Bilmem.
De yarın ayrılıyoruz.
Ayrılık zor.
Çok zor olacak.
Zeynep kapın kırıldı ya senin.
Hı?
Kapın geri geldi mi?
Geldi.
Geldi.
<laughs> Ne olur.
Oha nereden vurdu?
Yüzüne oturur.
Aşağı indim vurdum sana.
Bom bom ederim. Yüzü kafana.
Bak.
Abi.
Ya Berke yeter artık.
Hamsi kafa.
Öldüm lan.
Allah'ım ya.
Hamsi popo.
Geliyorum bana vuruyorsun.
Allah Allah. Ne oluyor lan orada? Kardeş. Taş gibi.
Keşke ayna olsa. Oyunda ayna olsa keşke.
Hi guys belki. Hi guys belki. Hi guys. Hi guys Furkan. Hi guys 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 guys. Hi guys Furkan. Hi guys Furkan. Hi guys.
Oh. Evet, son yemeğim. Açlıktan öleceğim artık. Chest açın ha. Sabah olmadım hala ya. Şey yapayım bir dakika. Evimi iyice güzelleştirmem lazım.
<laughs>
Bu ne lan? Evin altında.
Git öte yanda oyna. Ne yaptın?
Ne yap?
Sen ne yaptın?
Ben yapmadım.
Çapayla temizle buraya.
Ben yapmadım lan.
Asiye. Asiye.
Kılıcı görüyor musun?
Heh. Abla. Abla. Peki sen
Sonra sabah oldu.
Ne oluyor lan orada?
bunu biliyor musun?
Ne oluyor lan?
Sen bunu görüyor musun? He? Sen bunu görüyor musun? Şarjım bitiyor.
Şarjım mı bitiyor?
Hı hı.
Şarjda fazla.
Ha, sen bunu görüyor musun?
Ya Furkan git.
Ah.
Öleceğim öleceğim.
Ze burayı sömürmüşsün. Bu evi. Bu ev benim evim. Artık benim evim.
Git öte beri.
Burası artık benim evim.
<laughs>
İyi ki o evden biraz odun çaldım. Hangi evden?
Benimkinden mi çaldın? Belki. Doğru söyle.
Vallahi seninkinden çaldım. Zeynep! Çık evimden.
Dur yardım edeceğim, bekle. Oyun dondu lan.
<laughs> Sana vurdum ya oyunda.
Ya vurmayın bana.
Havada kaldım.
Oyun donuyor.
Kendime bir balta yaptım.
Ne? Çok mu komik?
Belki Furkan'a bak.
Yarım akıllı.
Birisi Zeynep'e vuruyor.
Kabak geldi.
<laughs> Zeynep ölüyor.
Sabah oluyor şu an.
Kabak. <laughs> Parası ya. Amına amına amına.
<laughs> Zeynep videomda böyle küfürler istemiyorum.
<laughs>
Ne? Al işte.
Ben yeni eve taşınıyorum.
Al. Ya Furkan bırak o benim.
Belki benim çapam bitmiyor. Çapam bitmiyor. Oley, sınırsız çapa.
Aa, ne?
Valla. Vallahi.
Billahi.
Lan Berke.
Al.
Allah Allah.
Al.
Yuppi.
Bir şey gelince oluyor, bir şey gelmeyince.
Aynen. Aynen. Aynen aynen aynen.
Bak.
Sen ne diyorsun lan?
Aynen.
Al. Burada benim artık. Tarlada.
Belki eşyalarımı aldın mı?
Hayır. Niye?
Eşyam yoktu çünkü. Çok akıllıyım ya. Aklımı seviyorum.
Sev sev. Daha çok seversin.
Ben nerede yaşayacağımı biliyorum artık.
26 dakika olmuş. Bitirsek mi?
Hayır.
Bence bitir.
Sonra ikinci bölümünü çekeceğiz hadi.
Üçü.
Bir dakika.
Artık bura benim evim.
Hayır, 4. bölümü. Bu 3. bölüm.
Ne yaptın?
İkiniz de bilemediniz. Bu 3. bölümdü.
Salak.
Ya 3 ya 2. Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Hatırlama zaten çünkü sen kıtsın.
Videomda böyle şeyler istemiyorum.
İstiyorsun canım. Ama sen kıt olduğun için. Bize o zaman biz de videomuzda mal dememesini istiyoruz.
Furkan bak kapımda ne yazıyor?
Tamam deyin ben de deme.
Ben çok komik. Her zaman değil.
Furkan.
Aa.
Ne Berke?
Yukarı bak.
Bir dakika.
İncak
Atlıyorum.
He?
Bura artık benim evim.
Neresi?
Bura.
Şato mu?
He. Furkan bak çatıya bir tane ağaç diktim. Şu evde bir tane örümcek var. Furkan üstüne atlayacak.
Ben kaçarım.
Furkan geliyor tarlana. Tarlanda.
Lan bırak ekinlerimi.
Ula! Al.
Öldü belki.
Senin için öldüm.
Kahramanım, eşyalarını alabilir miyim?
Hayır.
Ne?
Eşyalarımı alamaz.
Almadım. Hadi be.
Koyun bir. Bitir istiyorsan.
Ne?
Videoyu.
Ekle. Ya şunları ekle. Ha tamam.
Bekle ben eşyalarımı alayım mı?
Tamam sen al.
Benim evim sayesinde köyümüz bulunuyor.
Al şunu da. Attım.
Greedy. Greedy.
Şu odunları da toplayayım. Zaten acıkmışım.
Difficulty.
Ah! Creeper!
Ah!
Olamaz Diamond.
Patladı mı? Berke. Neyse ben şunları toplayayım da.
Ya bu muydu? Bu ne? Furkan. Evime niye girdi lan? Spawn Blaze girdi. Ya. Ben kedi istiyorum.
Mr. Berke 03.
Sizi mi istiyorum ben?
Mr. Berke 03 10.
Ya.
Allah da öldüm. Şey açlığım yenilendi.
Hayır. Kaşni.
İki tane yünü olan var mı ya da koyun gören?